Şimdi Cenk, senin sakatlığın nasıl bu arada?
İyi.
Ya arkadaş hep korkutup durma bizi ya. Ömrümüzden ömür aldın ya.
Daha iyi olacağım abi.
Çok şükür ama yani. Ben iyi gördüm seni.
Yani her şeyde bir hayır vardır.
Bu tabii kesin vardır, kesin.
Tabii yani şöyle düşünecek olursan olacak iş değil. Çünkü son maçın son dakikasında hem de doğum günümde araya bir top atıldı. Ben de hani kaleciyle karşı karşıya şut atmak istedim. Orada adalemin böyle pıt ettiğini duydum. Hem aklımda bir taraftan milli takım var, öbür taraftan sezon başı var. Bir duygu patlaması yaşadım orada. Ama dediğim gibi hiçbir zaman sitem etmedim. Oluyorsa vardır bunda da bir hayır.
Sen sakatlığının skor kaçtı? Kaç kaçtı?
3-3'tü.
Ha, 3-3 müydü?
3-3'tü bile. Tam böyle artık galibiyet için
O da çok talihsiz bir maç oldu o maçta yani.
Evet.
son dakikalar baskı.
Tabii belki skoru alsaydık
Belki skoru alsak daha erken
Sen tabii
çıkacaktı.
oyundan çıkacaktım. Belki olmayacaktı ama tabii bunlar varsayım. Bunları bilemeyiz.
kısmet tabii.
Dediğim gibi bunda da vardır bir hayır. İnşallah ben sakatlıklardan genelde daha güçlü dönmüşümdür.
Evet.
Bundan da öyle döneceğimi umuyorum.
Cenk'in böyle bir şey var değil mi? Cenk sakatlığa gidiyor. Döndükten sonra iki Cenk olarak geri dönüyor yani.
Dönüyor. Vallahi abi bu sezon gerçekten yani sevdiğim için söylemiyorum. Ben her zaman objektif konuşurum. Ona da kötü oynadığı zaman da söylerim kötüsün diye. Yani aramızda öyle bir şey yoktur.
Sen söylersin. <laughs> Ben seni bilirim, sen söylersin.
Gerçekten söylerim. Ben söylerim abi. Bu sezon çok iyi bir sezon geçirdi. Çok katkı sağladı. İnşallah sakatlığı atlattıktan sonra da önümüzdeki sezon aynı katkıyı devam edecek.
Cenk'in o efsane Şampiyonlar Ligi performansı sonra Premier Lig'e transferiyle başlayan sezonun devamında hep ben üstüne koyduğunu gördüm.
Evet.
Yani belki biraz Premier Lig'e adaptasyon sürecinde o sakatlık ve adaptasyon.
İşte orada sakatlandı ya abi.
Premier Lig zor lig abi.
Evet.
Yani öyle şimdi o iş kolay değil.
Zor abi, zor.
Yani en baba oyuncular bile Premier Lig mi değil mi? Bak gidenler çok az gidiyorlar yani o kolay iş değil ama
Ya bence abi tabii ki iyi bir yere, çok iyi bir yere gitti. Ama belki Cenk için İspanya Ligi bence daha iyi olabilirdi onun için.
o öyle mi diyorsun?
Ya ben öyle düşünüyorum ama kendi nedir bilmiyorum ama yani İngiltere
Sen ne diyorsun?
Abi şöyle benim
Ama bir havası yok mu be Neco?
var abi, bence de bir numara.
<laughs> Adam gitti Premier Lig'de oynadı yani öyle düşün.
Bir numara abi zaten Premier Lig, ona bir şey söylemiyorum.
Ve oynadı da yani.
abi hem sağ içi hem sağ dışı bana çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum.
Tabii.
Tecrübelenip yuvama geri döndüm sonuçta. Necip'in dediği gibi belki İspanya veya İtalya'ya gitseydim daha gollü,
Farklı olabilir.
Tabii kesin.
daha başarılı sezonlar geçirebilirdim. Ama benim için her zaman bir çocukluk hayaliydi Premier Lig. Çünkü bana göre dünyanın en güzel ligi.
Hiç tartışmasız.
Benim çocukluk hayalimdi. Oradan da teklif gelince hiç düşünmeden gerçekten gitmek istedim. Hem de bu kadar güzel paralar kazandırarak kulübüme.
Tabii.
O yüzden hiç düşünmeden dediğim gibi
Sen o zaman hatırlıyorsun değil mi? Telefonla konuşuyorduk seninle. Bir yaz günü ben Bozcaada'dayım. Başkan Fikret Orman bana dedi ki Cenk böyle böyle oluyor o iş falan. Biz de Cenk'le o sırada konuşuyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Ya bir yandan çok istiyorum, bir yandan hiç istemiyorum. Çünkü ya Cenk o dönem ateş ediyor yani öyle bir performans.
Ve oldu. Öyle bir oldu ki bu arada sadece kendi kariyerine değil Beşiktaş'a da çok büyük. Yani şimdi bakıyorum ben tüm zamanların en çok kulübüne para kazandırarak giden oyuncular listesinde sen en tepelerdesin.
Evet, bilmiyorum.
Yani çok önemli bir şey. Hala o rakamları bulan oyuncu sayısı çok az.
Şöyle Türkiye'den yurt dışına büyük paralara transfer yapmak o zamanlar daha zordu abi. Hani Türkiye Ligi'nde tamam güzel oynuyorsun, 20-25 gol atıyorsun ama Şampiyonlar Ligi'nde veya UEFA Kupası'nda başarılı olmadığın sürece yabancı kulüpler pek ilgilenmiyordu.
Tabii.
Senin de dediğin gibi bizim o sene Şampiyonlar Ligi grubundan birinci çıkmamız ve benim iyi bir performansım bana o İngiltere kapısını açtı. Bonuslarla birlikte hatta 25-27 milyon euro 27 milyon euro kazandırdım kulübüme.
27'ye yakın bir para.
Türk tarihinin galiba en yüksek rakamı bu. Vallahi bunu geçerse Arda Güler geçer diye düşünüyorum. Şimdi o aklıma geldi abi.
Geçer mi diyorsun?
Arda benim
Geçebilir abi.